Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Heyecanla beklenen eleme gecesinde akıllardaki soru kimin eleneceği. Oynanan dokunulmazlık oyunları sonucunda elemeye kalan isimler Poyraz'ın seçtiği Aleyna, Berkay'ın seçtiği Steven ve İsmail'in seçtiği Ayşe oldu. Sizce Steven, Aleyna ve Ayşe üçlüsünden adaya veda edecek isim kim olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biz yarın adaya veda edecek ismin Aleyna olduğunu düşünüyoruz. Aleyna'nın annesinin Aleyna için yarışmadan çekil demesinden kaynaklı S M S kaybedeceğini düşünüyoruz. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Aleyna'nın elenmesini istemeyenler videoya beğeni bırakmayı